Ardışık üç pozitif tam sayının çarpımına eşit olan sayılara çapraz sayı denir. Örneğin yirmi dört, iki, üç, dört sayıların çarpımı olduğundan yirmi dört bir çapraz sayıdır. Şöyle yirmi çarpı A, yetmiş iki çarpı B ve A çarpı B ifadeleri birer çapraz sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi yirmi dört çarpı beş ve A gelmiş. yetmiş iki dokuz çarpı sekiz çarpı B ve A çarpı B. Şimdi şöyle dört, beş, altı diye yazsam, dokuz, sekiz, yedi diye yazsam, şimdi veya dört, beş, altı ya da üç, dört, beş sayıların çarpımı da olabilir. Tıpkı şöyle sekiz, dokuz, on derim şuraya. Şimdi A B'ye eğer altı ve yedi yazsam ya da üç ve on yazabilirim. Ya da işte, e, altı ve on yazabilirim. Ya da üçe yedi yazabilirim. Şimdi şuradan altı ve on eğer bunu aldığımda altmış olur. Yani çarpımları altmış geldi. altmış da üç, dört, beş. üç doğal sayının çarpımı şeklinde yazıldı. O zaman A B değeri için altı ve onu alırım. Topladığımda on altı. Kare içine n yazıldığında birden n'ye kadar olan ardışık doğal sayıların toplamı. Daire içerisine n yazıldığında birden n'ye kadar olan ardışık tek doğal sayıların çarpımı. Şimdi şu taraf için bir, üç, beş ve yedi. Şimdi şunları çarptım yirmi bir. beş ile çarptım. Ne olur? İşte beş, yüz beş oldu. Şimdi şu A için bir, iki, üç, nokta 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 n, bunların toplamı yüz beş gelmesi gerekiyor. Şimdi şuradan n çarpı n artı bir bölü iki eşitmiş yüz beş. İçler dışlar çarpımı yaptığımda bir çarpı n çarpı n artı bir, n çarpı n artı bir, o da eşitmiş. iki ile yüz beş çarptım. sıfır, bir elde iki, bir, iki yüz on. Şimdi ne ile bir fazlası çarpımı iki yüz on. Sonu sıfırlı gelmiş. O zaman on dörde on beş diye çarpsam iki yüz on gelir. O zaman demek ki n yerine on dört yazarım.
A, B ve C ardışık pozitif tam sayılar olmak üzere ifadelerinden hangileri her zaman çift sayıdır? Şimdi ardışık pozitif bir, iki, üç ya da işte üç, dört, beş istediğiniz değerleri de verebilirsiniz. Ardışık olması gerekiyor. Şimdi ben en küçük bir, iki, üç değerlerini aldığımda A yerine bir, B yerine iki, C yerine üç yazdığımda. Şimdi şuraya yazdığımda bir çarpı iki artı üç olur. Topladım beş çarpı bir, beş oldu. Çift gelmedi. B yerine iki yazdım. A yerine bir ve C yerine üç yazdım. dört çarptım iki, sekiz çift geldi. C yerine üç, A yerine bir ve B yerine iki yazdım. üç çarptım dokuz çift gelmedi. O zaman yalnız iki değer. A ve B iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere A eksi üç B eşittir on beş eşitliği sağlayan kaç farklı A sayısı vardır? A eşittir üç B'yi diğer tarafa attım. on beş artı üç B. Şimdi B iki basamaklı on alır. Çarptım otuz, kırk beş oldu diye gider. Şimdi on bir yazdım vesaire diye gider. Şimdi burası iki basamaklı sayılar demiş. O zaman yani şu üç B'lik kısım seksen beşten küçük gelmesi gerekiyor. Çünkü topladığımda yüz olur burası. Şimdi o zaman ben seksen beşten küçük seksen dört, şurası seksen dört olsa yani tamam üç B için, yani üç B için seksen dört gelse e, şurası yüzden küçük bir değer alır. Şimdi üç B için her tarafı üçe böldüm. B değeri ne gelir? E, bir, iki, yirmi dört, yirmi sekiz olur. Demek ki şunlar en son yirmi sekize kadar gider. Şimdi ondan yirmi sekize kadar kaç değer var? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir yapsan on dokuz tane terim gelir. A ve B doğal sayılar olmak üzere A çarpı B virgül A çarpı B artı bir ve A, B çarpı parantezde A artı bir sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanmış. Ardışık üç çift sayılardır. Buna göre bu ardışık üç çift sayının toplamı kaçtır? Yani şimdi şöyle A çarpı B küçükmüş. Dağıttığımda A çarpı B artı A küçük. Dağıttığımda A çarpı B artı B. Şimdi şöyle şurayı ve şurayı oranlasam, yani A çarpı B A çarpı B gitse şöyle sıfır küçük A, şurayı aldığımda şunlar gitse A küçük B olur. Yani sıfır, iki, dört. Demek ki A B yerine iki, dört yazarım. Şurada yazsam iki, dört, iki, dört, e, B dörttü, A iki idi. Şimdi dört çarpı iki sekiz.
Küçük. dört, bir, beş çarptım iki, on. Sonra küçük. üç oldu. dört ile çarptım on iki. Demek ki sekiz, on, on iki değerleri. İşte bunların toplamını istiyor. sekiz, on ve on iki. on iki, sekiz, yirmi, on, otuz. Ardışık dört tek sayının çarpımı negatif, toplamı pozitif. Buna göre bu sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı. Şimdi çarpımı negatif geldiğine göre bir tane negatif, üç tane pozitif gelmesi gerekiyor veya veya üç tane negatif, işte bir tane pozitif. Ama toplamı pozitif geldiği için o zaman pozitifler daha daha çok olması gerekiyor. Yani bir negatif, işte üç tane pozitif. Ee, şöyle ve yani eksi bir, sonra bir, sonra üç, sonra beş. dört tane yazdım. Çarpımları negatif, toplamları pozitif. Buna göre bu sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı. En büyüğü ile en küçüğünü topladım. dört. Yedinci soru. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı bir A B C doğal sayısının rakamları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ardışık üç sayı elde ediliyorsa A B C sayısına sıralı sayı denir. Örneğin üç yüz elli dört sayısı bir sıralı sayıdır. üç basamaklı A sekiz B ve B C dört doğal sayıları birer sıralı sayı olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi şöyle şunları sıraladığımda sıralı olması gerekiyor. Yani işte A sekiz B. Şimdi beş ya pardon altı yedi sekiz olabilir. Ya da işte sekiz dokuz on yazamam. Çünkü dört basamaklı olur. Ee, şu taraf için B C dört. B sayısı yedi geldi. Şimdi yedi ise dört ise sıralama yapabilir miyim? Gelmez. Şimdi şurada o zaman şu altı ile yedinin yerini değiştirsem, yani altıyı şu tarafa, yediyi buraya yazsam yine olur. altı, yedi, sekiz. Demek ki B değeri altı gelse o zaman C değeri beş gelir. Yani o zaman A yedi, B altı, C değeri dört. Bunları topladığımda altı, on, on yedi. Sekizinci soru. A, B ve C birbirinden farklı rakamlar ve A, B, B, C, B, D iki basamaklı ardışık tek doğal sayılar olmak üzere A, B küçük B, C küçük B, D olduğuna göre A, B, C toplamı kaçtır?
Şöyle şimdi tek olması için son. Yani şurası ya bir, işte bir yazsam bir, bir, bir şeklinde olur. Şimdi bir gelse şurası şimdi on bir olur. Ama A, B, C birbirinden farklı demiş. O zaman üç yazsan, şimdi üç yazsan, üç yazsan şuraya hani yirmi üç yazarsın ya da on üç yazarsın. on üç yazsan, yirmi üç yazsan bir sonraki hani ardışık gelmesi ikili ikili şeklinde. İşte beş yazdım, beş yazdın, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş zaten olmaz. Çünkü şurayı da sağlamıyor yine. Ee, yedi yazdın, dokuz yazdın. Hani diyelim ki şöyle yazalım. A, B küçük B, C küçük B, D. Şimdi dokuz yazdın, dokuz yazdın ve dokuz yazdın. Şimdi seksen dokuz olsa doksan bir olur. Sonra doksan üç yazarım. Şimdi sağladı mı? Evet. Tek, tek ve tek. Şimdi şuraya da A yerine sekiz yazdım ben. B yerine dokuz yazmıştım. C yerine bir yazdım. D yerine üç yazdım. Bunları topladım. dokuz, on, on sekiz, yirmi bir. Dokuzuncu soru. Bir baba üç çocuğuna yandaki sisteme göre toplam yüz yirmi T L'yi paylaşmıştır. Önce Ada'ya bir T L veren baba ok yönünde ilerleyerek her çocuğa bir önceki ne verdiğinden bir T L fazla para vermiştir. Buna göre paylaşım sonunda Can kaç T L para almıştır? Şöyle yapalım. Şimdi Ada, Banu, Can. Şimdi bir T L verdiğinde buraya, buraya iki T L, buraya üç T L. Sonra dört, beş, altı T L. Şimdi bu şekilde sonra işte yedi, sekiz, dokuz T L şeklinde gider. Şimdi şunları baktığımda üç, altı, dokuz şeklinde ilerlerim. İşte iki, beş, sekiz, bir, dört, yedi şeklinde ilerlerim. Sonra şimdi toplam paraya, toplam paraya geldiğimde yani işte bir, iki, üç T L'm, dört T L'm, nokta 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 işte N T L. Bunları topladığımda yüz yirmiyi vermesi gerekiyor. Şimdi o zaman n çarpı n artı bir bölü iki yaptım. İşte yüz yirmi, yüz yirmiye eşitledim. İçler dışlar çarpımı n çarpı n artı bir eşitmiş. Şöyle iki yüz kırk.
Şimdi iki yüz kırk ne ile bir fazlasının çarpımı şeklinde yazılır? Şöyle yazalım onu da şuraya. Şimdi iki yüz kırk, yirmi dört ve on. Şimdi yirmi dört ile onu sekize üç, beşe iki diye yazsam. Şimdi düzenlesem şöyle on, on beş ve on altı. Yani n o zaman on beştir. Yani şöyle şunları çarptım on altı. İşte şunları çarptım on beş. Demek ki on beş ile on altıyı çarpsam iki yüz kırk. Demek ki o zaman şu böyle devam ettiğinde en son on beşe kadar gider. Yani on dört ve on üç olur. Şimdi bizden ne istiyor? Can. Yani şu Can'ın aldığı üç, altı, dokuz, on beşe kadar olan kesimdi. İşte bunları da topladım. üç, altı, dokuz diye gider. on beş. Şunu üç parantezine alabilirsin. üç parantezine aldın. bir, iki, beş. üç çarpı şurası n çarpı n artı bir bölü iki. beş çarpı altı bölü iki. Şunlar gitti. üç, dokuz, kırk beş. Demek ki o zaman Can'ın aldığı toplamda kırk beş. Çözüm şöyle. onuncu soru. Bir maratona katılan tüm koşucular yarış başlamadan önce yan yana dizilerek kameralar poz vermişlerdir. Koşucuların üzerlerindeki numaralar eşit aralıklarla arttığına göre bu maratona kaç kişi katılmıştır? Şimdi beş, on üç. Şöyle şu, yani şunun üzerindeki numara altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki olabilir. Şimdi on üç buraya gelmiş. on üç, on dört, on beş, on altı, işte yirmiye kadar olan sayılardan herhangi bir tanesi buraya ve şimdi bunlar ardışık olduğuna göre şimdi beş, ben şuradan üç gitse, şuradan üç gitse o zaman bu beş dokuzdur. Çünkü dikkat et. dört arttırdın dokuz oldu. dört arttırdın on üç oldu. Demek ki o zaman şuraya şöyle yazalım artık. beş, dört arttırdım dokuz. dört arttırdım on üç. dört artır on yedi. dört artır yirmi bir. Demek ki bunlar bu şekilde gidiyor. Nokta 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 yüz altmış beş. Şimdi bu maratona kaç kişi katılmış? O zaman son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Toplam kişi sayısını buluruz. Şurada yüz altmış oldu, çıkarttım. Ee, yüz altmış dörde böldüm. Ne olur? İşte kırk oldu. bir ekledim. kırk bir oldu.
on birinci soru. Aşağıda bir sinema salonunun koltuk düzeni gösterilmiştir. Bu salon, bu salondaki toplam koltuk sayısı yüz doksan olduğuna göre kırmızı koltuk sayısı kaçtır? Şöyle şimdi bir, iki, üç diye gidiyor. En son n derim. Şimdi toplam yüz doksan demiş. O zaman n çarpı n artı bir bölü iki neye eşit? yüz doksan koltuğa eşit. Altta gizli bir var. İçler dışlar çarpımı yaptım. N çarpı n artı bir eşitmiş sıfır, sekiz, üç yüz seksen. Şimdi üç yüz seksen de otuz sekiz çarpı on. otuz sekizi de ben on dokuz çarpı iki yazsam ve on yazsam on dokuza yirmi. Demek ki n neymiş? on dokuz. N yerine on dokuz yazsam n çarpı n artı birden on dokuza yirmi derim. Şimdi n on dokuz ise demek ki şu en aşağıdaki on dokuzdur. Ee, ne istiyor? Kırmızı koltuk. Şimdi o zaman kırmızı koltuk nasıl gidiyor? bir, üç, beş nokta nokta en son on dokuz. Şimdi bunların toplamı neydi? Formülü hatırlayalım. iki n eksi bir. N aşağısı on dokuza eşitliyordum. Diğer tarafa attım. iki n eşittir yirmi. N on buldum. Teklerde bulduğum n'in karesiydi. Karesini alsam yüz olur. on ikinci soru. Özel bir uçaktaki ekonomi ve business sınıfı koltuk oturma düzeni aşağıda gösterilmiştir. Uçaktaki business sınıfı koltukların numaraları toplamı dört yüz seksen olduğuna göre ekonomi sınıfına ait toplam koltuk sayısı. Şöyle şimdi dört, sekiz, on iki diye dördün katı şeklinde dört n derim en sona. Şimdi şu business tarafının toplam numaraların toplamı dört yüz seksenmiş. O zaman dört, sekiz, on iki nokta nokta dört n bunların toplamı dört yüz seksenmiş. dört parantezine aldım. dört yüz seksen her tarafı dörtte böldüm. yüz yirmi. Şurası artık n çarpı n çarpı n artı bir bölü iki, o da eşitmiş yüz yirmi bölü bir içler dışlar çarpımı. Şuraya yazalım. N çarpı n artı bir iki yüz kırka eşit. Şimdi iki yüz kırk neydi? yirmi dört çarpı on. Şunu da sekiz çarpı üç ve beş çarpı iki diye yazsam. Şu sekiz ile iki çarpsam on altı, beş ile üç on beş. O zaman n değeri on beş olur. Şimdi n değeri geldim şu yukarıya n yerine on beş yazdım. Demek ki koltuk, toplam koltuk sayısı altmış tane koltuk. Ben altmıştan şu Business tarafını çıkarsam sadece ekonomi tarafı kalır. O zaman şuradan da e, son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Artı bir yapsam şu kırmızıları bulurum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı dört artı bir. Şuradan elli altı oldu. elli altıyı dörte böldüm. bir, on dört, on beş oldu toplam. altmış taneydi. on beş tanesi gitti. Geriye şöyle kırk beş tane kaldı. on üçüncü soru. Burak sıfır ile yüz arasında ardışık tek sayıların toplamını aşağıda gösterilen hesap makinesini kullanarak bulmak istiyor. Buna göre Burak'ın bu işlem sırasında hesap makinesi tuşlarına toplam kaç kez basması gerekiyor? Şimdi bire bastım artı üç artı beş artı yedi artı dokuz artı. Şimdi sonra on bire basarım ama burada durayım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on defa. Şimdi artıya zaten basmıştım. İşte on bir artı on iki artı pardon on üç artı on beş artı on yedi artı on dokuz ve artı. Şimdi şunun için iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş defa. Demek işte yirmi bir, otuz bir, nokta nokta en son doksan bir. Yani şu en sona kadar yine on beş defa basarım. Şimdi şuradan toplam dokuz satır oldu. on, her birinde on beş vardı. on beş çarpı dokuz. kırk beş, dört, dokuz, on, yüz otuz beş. E şurada da on vardı. Ekledim, topladım yüz kırk beş.